Present Simple. Şimdiki basit zaman. Genel olarak ne zaman onu kullanıyoruz? Sıklık zarfları varsa bir. İkincisi alışkanlık varsa. Yani onu nasıl görebiliriz? Her gün, her hafta, her ay kelime varsa ya da her pazartesi, her salı, o nasıl oluyor? Yani every day, every week, every month, every Monday, every Tuesday böyle kelime varsa demek ki present simple kullanıyoruz. Sonra hakikat bir şey. Mesela her zaman olan, herkes bildiği bir bilgi varsa, yani diyelim güneş doğuda kalkıyor. Yani her gün kalkıyor. Önce de kalkıyordu, sonra da kalkacak ama bu bilinen bir gerçek. Orası da present simple oluyor. The sun rises at the east. Aynı örnek olarak. Ve istekler ve düşünceler varsa yine de sevdikler, yani bir şey beğeniyorum, bir şey seviyorum, yemek konusu mesela, o zaman yine de bu present simple tense kullanıyoruz.
Umarım bu videoyu beğenmiştiniz. Beğendiyseniz beğen tıklamayı unutmayın. Kanal abone de olun. Yeni videolarda çıkmak üzere. Ve iyi dersler dilerim. Görüşürüz.